Ne yaptı İbn Abbas radıyallahu anh'a? Adam geldi dedi ki, ben adam öldürdüm dedi. Tövbem var mı? Var dedi. Yani Allah tövbe kapısı açık. Gavur dönse şirkten tövbe ediyor, Müslüman oluyor da. Katil olsun olsun abi. Kul hakkıdır, ahirette azabı, sevali var. Ama katil olmuş artık. Olmuş. Sen şimdi buna öbür Beni İsrail'deki adamın yaptığı gibi yok senin tövben dedi, onu da öldürdü. doksan dokuz adam öldürmüştü. Al bir de seni imamesiyle yüz etti dedi. Ama öbür alime gitti. Dedi ben doksan dokuz dedi kişi öldürmüştüm. Gittim hocaya sordum. O da dedi tövben yok. Onu da öldürdüm dedi. Benim durumum ne olacak dedi şimdi. O hoca uyanık. Yani Beni İsrail'deki eski ümmetteki alim ama hak üzere. Din hak üzere olan dini konuşuyoruz. Buhari hadisi ya. Buhari hadisi. O ne dedi? Ya dedi ben senin tevben kabul olur olmaz, Allah kabul eder etmezi özel bilgim yok senin hakkında. Ama dedi şu falan yerde Evliyaullah var. Allah dostlarının arasına gidersen, sohbete girersen, cemaate katılırsan belki oraya Allah rahmetiyle tecelli ederken sana da bir rahmetle isabet eder dedi. O adam da kalktı işte meşhur hadis, ilerisini benden kaç kere dinlemişsiniz. Bu kişi gitti oraya. E şimdi bak orada kendini de öldürtmeyeceksin. Akıllı mantıklı bir fetva vereceksin yani. Şimdi bu adama tevben kabul olmaz diyerekten nereye varacağız? İbn Abbas da dedi ki tevben kabul olur. Yani kabul eder mi Allah özel senin adına onu ben gaybı bilmem. Ama tevbe kapısı açıktır dedi. Hangi gün olursa olsun. Ölmedin ya dedi yani. Öbür adam da geldi sinirli minirli, birine kızmış. Tavafta oturuyor. İbn Abbas Hazretleri Kabe'de gelmiş, tavaf alanında orada oturuyor. Herkes geliyor İbn Abbas tabii fetvaya. Geldi bir sinirli adam. Dedi ki, dedi katilin tevbesi var mı? İbn Abbas bir baktı şöyle. Yok dedi. Ya öyle mi dedi. O zaman öldürmeyeyim demek istedi. Gitti. Yanındaki şey hizmetçisi tabiinden zat. Dedi İbn Abbas. E bu aynı soru. Bu adama böyle dedim, bu adama. Ya bu adam dedi öldürmüş gelmiş. Buna dedim de ümidini kestirirsek hepten gavur olacak dedi. Ondan sonra bütün dünyayı dizecek. Nasıl olsa tevbem kabul değil, herkesi öldürüm diyecek dedi. Bunu durduruyoruz dedi yani. E bu dedi sinirlenmiş birine tevbem kabul olursa öldüreceğim diye hesabı yapmış. Ben de buna kapıyı kapatmak için tevben kabul olmaz diyerekten vazgeçirdim diyor. İki tarafta da insandan hayatını kurtarıyor bu fetva. Ama tam ters. İnsanları tanımadın. Yani doktorluk gibi bir mesele. Herkese aynı ilaç verilir mi ya? He? Midem ağrıyor, dayan efendim, şey yapını, şeyi bırak, ne onun adı? Beyin hapı.
Damardan gir. Psikolojik sorunlu gibi adam. Küçük bilmem ne hapı ver. Karnım ağrıyor, bacağım. Herkese aynı hapı ver. Ne yaparsın milleti ya? Onun için hocalık zor iş. Hatiplik zor iş. Konuşmacılık zor iş. İstişareci olmak zor iş. Müsteşarlık zor iş. Danışman diyorsunuz. Ne biliyorsun da, ne altyapın var kardeşim, ne tecrüben var ya. Amen atlıyorsun. Beni işe alın, şunu yapın, bana sorun. Ben biliyorum. O zaman batırıyorsun milletin ocağını be. Bir şeyden haberin yok ya. Onun için bu dersleri dinleyin. Faydalanırsınız. İmam Gazali Hüccetül İslam çok akıl fikir verir bize inşallah daha. E tabi şerhlerin de yardımıyla, şarihlerin de yardımlarıyla izah ediyorlar. Biz de size oradan tercüme yapıyoruz. Nakil yapıyoruz. Allah Teala hikmetinden bize de bizlere nasip eylesin.